Selam arkadaşlar, bugün Otobüs Simulator Ultimate'de Doğu seferi yapacağız arkadaşlar. Yani Erzurum Van arası bir sefer yapacağız. Otobüsümüz burada. Hemen bir seferlere gidip seferi ayarlayalım. Erzurum ile Van arası. Şuradan arkadaşlar bilet fiyatları 59 TL, çok fazla, bir 50 indirelim onu. Onayla. Arkadaşlar otobüsümüz saat şuradan sabah 9 seçelim hemen. Onayla. İkram olarak bir tane su, bir tane simit, bir tane şu ve bir de kahveyi seçelim. Onayla diyelim arkadaşlar, her şeyimiz hazır. Şuradan onaylaya basalım. Hemen başla diyelim. Arkadaşlar 65 bilet sattık. 3,2K gelirimiz var. Şuradan başla diyelim ve oyunumuzun başlamasını hemen bekleyelim. Oyun ekranı geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Şu an Erzurum otogarındayız. Van'a doğru gideceğiz. Ha, şuradan başla diyelim. Biraz sesini açalım. Şöyle yavaşça terminalimize giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle park etmek biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Şöyle bir dönelim arkadaşlar. Oo, çok ileride kaldı. Şöyle girelim arkadaşlar şuraya. Girdik mi? Ah be. Şuradan bakalım arkadaşlar. Şöyle park edelim hemen hızlıca. Arkadaşlar aracımızı park ettik hemen şuradan. Bagaj, ön kapı. Şuradan atla diyelim hemen hızlıca binsinler arabaya ve hemen seferimize başlayalım vakit kaybetmeden. Yolcularımız biniyor. Atilla Turizm arkadaşlar. Şoförümüz de Atilla. Tüm biletlerimiz satılmış. Hemen şunu onaylayalım. Seferimize başlayalım. Şuradan.
Önce bir anons verelim arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Yağmur yağıyor arkadaşlar. Şuradan sileceklerimizi açalım. Yolumuza bismillah deyip koyulalım arkadaşlar. Şuradan hız sabitleyiciyi açalım.
Sola dönün.
Şuradan sinyali verelim. Tamam arkadaşlar, dönüşümüzü yaptık ve yolumuza koyulalım. Şu an Erzurum'dayız. Van'a doğru gidiyoruz. Türkiye'nin doğu tarafında bir sefere çıktık ve Van'a doğru gidiyoruz.
Düz devam edin.
Şuradan hız sabitleyiciyi biraz artıralım. Gazı sonladık. Yolumuza çıktık. Şöyle şuradan hemen multimedya ile klimayı açalım arkadaşlar. Şurada bir frenlememiz lazım. Önümüzde polis aracı var arkadaşlar. Bu araç mükemmel. Tabii mükemmel, oyunun en iyi arabası. Ah be. Ah be. Nasıl duruyorsun abi ya? Arkadaşlar şunun duruşuna baksanıza ya. Yolumuzdan da çıkmıyor ya. Kırmızı ışıklara durmuyorum, vazgeçtim. Yolcular sinirlendi. Şu yolcuların durumuna bakalım. %100 artı. Açlık 95. İkramlarımız duruyor. İkramlarımızı daha yapmadık. Ama şöyle başlar başlamaz bir ikramı çakalım arkadaşlar.
İkram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Biraz ses verelim isterseniz.
Afiyet olsun.
Erzurum'dan Van'a doğru yola çıktık arkadaşlar. Yeni otogarlar gelmiş. Şöyle şurada biraz frenleyelim arkadaşlar önümüze. Şöyle sollarız arkadaşlar. Araba geldiğini göremiyorum tam. Hadi bismillah deyip sollamaya geçelim diyeceğim de arabanın geldiğini gördüm. Şimdi geçelim şunu sollayalım arkadaşlar hemen. Of. Lastik patladı sandım arkadaşlar bir an. Top çantörüme çarptık. Aa, arkadaşlar karşıdan da araba geldi. Arkadaşlar pardon, her şeyi şimdi düzenleyelim.
Yürüsene be. Oo. Arkadaşlar şu an zincirleme bir kazaya neden olduk. Şuraya baksanıza. Arkadaşlar oraya karıştırdık, hemen biz yolumuza gidelim. Hiç bulaşmayalım buraya. Kaza mı yapmışlar ya orada? Allah Allah. Acaba kim yaptı? Arkadaşlar kazaya da sebebiyet verdikten sonra yolumuza rahatça gidebiliriz. Yola odaklanmış durumdayız. 232 kilometre var daha. Van'a çok az bir mesafe kaldı. Otobüsümüz şu an çok konforlu arkadaşlar.
Sağa dönün.
Toprağa girme oldu. Şurada taksi hızlı ol ya. Otobüs seni geçiyor ya. Şöyle bakalım birileri var mı? Kimse görünmedi. Düz yola çıktık arkadaşlar. Artık biraz rahat nefes alıp gazı iyice sonuna kadar vermeliyiz. Şuradan bir anons verelim daima.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Polis bey selamünaleyküm. Kolay gelsin. Arkadaşlar bu az önce bize vurmamış mıydı? Dur ona bir tane daha. Neyse boş ver. Geçirecektim de arkadaşlar boş ver. Arkadaşlar yağmur şiddetini arttırdı Erzurum'da. Kış yaklaşıyor. Erzurum'da soğuk etkisini göstermeye başladı bile. Şöyle orta şeritten sapmadan bir yere rahatça gidelim. Şuradaki farı da açalım. Dikiz aynasını. Türk bayrağı işte arkadaşlar görüyorsunuz. Aa, polis abiler devreye atıyor arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağını denetliyor. Bir korna daha vuralım. Önümüzde 3 tane kırmızı araba var arkadaşlar. Şuradan bir sağ şeride geçeyim gidelim. Şöyle şurayı biraz daha yaklaşırsak tamam. Çok yakın oldu bu da. Tamamdır arkadaşlar, ayarladık. Şu koltuğu da biraz aşağı indirelim.
Sağdan çıkın.
Arkadaşlar önümüzü görmüyoruz.
Sağa dönün.
Ama ne, bir şey olmadı Allah'tan. Bir kaza yaşamadık.
Her şey yolunda yolcular, sayın yolcular. Ufak bir fren tutmamazlığı yaşadık. Sıkıntı yok, her şey yolunda. Yolcuları rahatlatalım. Evet arkadaşlar, yağmur durdu. Düz yola gidiyoruz şu an. Önümüzde bir mavi otobüs var. Önümüzden çıkar mı? Aa, trafik ışığı arkadaşlar. Şöyle şu taraftan arkadaşlar. Otobüs nasıl durmuşsun ya? Arkadaşlar bu köşemde yeşil çıktı. Neyse biz yolumuza bakalım arkadaşlar. 67 kilometre kalmış Van'a gitmemize. İşte bayırlık alanlar köye benziyor. İşte binalar. Bin vardı.
Düz devam edin.
41 kilometre kaldı arkadaşlar. Yolumuz güzel. Arabada bir sıkıntı yok. Ne lastik patladı ne arızalandı arkadaşlar. İnşallah da ah! Arkadaşlar şom ağzımı açtım. İnşallah arabamız sağlam dedim. Arabayı vurduk. Ama araba güzel. Arkadaşlar biraz da arabanın dışından göstereyim size. Önce bir ekran çakalım şu
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
şoför.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Of be arkadaşlar, her yerine vuruyoruz ya.
Sola dönün.
Aa arkadaşlar, Van'a gelmişiz. Selam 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 selam, ben de iyiyim, ben de iyiyim. Arkamızda kimseyi görmüyorum arkadaşlar. Van otogarımıza geldik arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, bir daha vurduk arabayı. Arkadaşlar bu eğlenceli seyahatimizin de sonuna geldik. Şurada hemen arabaya park edip yolcularımızı indirelim. Yolcular çok memnundur kesin. Çünkü müthiş bir seyahat yaptık. Kazaya sebebiyet verdik ama yolculuğumuz güzeldi. Ben beğendim. Şuraya ufaktan ufaktan böyle girelim.
Arabayı geri alalım. Arkadaşlar bu belli olmayacak biz yine. Şöyle üstten bu arabayı sokmaya çalışıp şöyle geri gelelim biraz. Tamam, hizaladık şimdi bunu. Birazcık ileri alsak arkadaşlar. Seyahatimizin sonunda. Şöyle az bir şey daha geri alsak arkadaşlar, tamam.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar arabayı
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
arkadaşlar görüyorsunuz. Van'a geldik. Atilla Turizm. Arkadaşlar tam 10 dakikaya gelmişiz. Erzurum Van arasını 3250 TL gelir elde etmişiz. Gider 429 lira, 168 lira da ceza yemişiz. Bize kalan para işe 2653. Evet arkadaşlar, bugünkü seferimizin yani videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.